Kapuz plajımızı yenilenen yüzüyle ve hizmet anlayışıyla nasıl buldunuz?
Çok güzel olmuş. Memnun kaldım.
Hayırlı olsun diyorum.
Merhaba, plajımızı yenilenen yüzüyle ve hizmet anlayışıyla beğendiniz mi acaba?
Çok beğendim. Özellikle renklerini çok iç açıcı olmuş mavi beyaz. Hem hepsi her şey de çok güzel olmuş. Beğendim.
Güzel olmuş. Çay servisi güzel. Geçen sene beş liraya çay içtik.
Lerdeki eksikliklerin çoğu kapanmış ama ben güzel olmasından ziyade bu güzelliğin sürdürülmesi gerektiğine inanıyorum.
Plajımızdan memnun kaldınız mı?
Evet, çok memnun kaldım. Yani eski halini de biliyorum, zaten Zonguldaklıyım. Çok da memnun kaldım.
Haricinde e, şemsiye ve şemsiye.